Seher Ayral 1947 yılında Malatya'da doğdu. 7 kız kardeşin ortancası olan Seher Ayral, 1962 yılında Malatya Kız Sanat Enstitüsü'nden, 1965 yılında Malatya Kız Öğretmen Okulu'ndan mezun oldu. Lisans eğitimini Eğitim Fakültesi'nde 1982 yılında tamamladı. Malatya'nın köy ilkokullarında öğretmenlik yaptı. 1971 yılında evlendi ve Ankara'ya yerleşti. Burada öğretmenlik mesleğine devam etti. 1987 yılında emekli oldu. Malatya'nın en köklü ailelerinden olan Samanlılara mensup Seher Ayral, geleneksel el sanatları ile ilk kez baba evinde tanıştı. Çocukluk hayali bu alanda kalıcı eserler yaratmaktı. Baba evinde ağırladıkları misafirlerin sohbetlerinde edindiği bilgiler ve Kız Teknik Öğretmen Okulu mezunu olan ablaları onu el sanatları alanında çok geliştirdi. Öğretmenlik yaptığı köylerde yaptığı gözlemler ve topladığı eserlerle geleneksel el sanatları alanında özgün bir koleksiyon oluşturma yolunda ilk adımları atmış oldu. Eğitmen, tasarımcı, üretici, koleksiyoner ve kadın girişimci olan emekli öğretmen Seher Ayral, çocukluk hayalini gerçekleştirme yolunda 1989 yılında atölye ve satış galerisi olarak Galeri El Sanatları'nı kurdu. Zamansız sanatla dünyaya açılan kapı mottosuyla çalışmalar yürütülen merkezde Seher Ayral özel tasarım ve butik üretim yöntemleriyle ve el sanatlarının tüm teknikleriyle can verilen eserleriyle ustalık, gelenek, kültür ve yüksek kalitenin bir arada sunulmasını amaç edindi. Ayrıca maddi imkansızlıklar nedeniyle öğrenim göremeyen kız öğrencilerin eğitimine ve meslek sahibi olmalarına yardımcı olarak eğitim ve ekonomiye katkıda bulunmayı ilke edindi. Bu hizmetler ile çok sayıda kız çocuğu yeteneklerine göre dikiş ve nakışın farklı alanlarında yetiştirildi. Zamanla Türkiye'nin en saygın geleneksel el sanatları eserleri üretim merkezine dönen Galeri El Sanatları'nın müdavimleri arasında ünlü bürokratlar, iş insanları ve sanatçılar yer aldı. Atölyesinin ünü ülke içinde o kadar yayıldı ki Kahramanmaraş'ta aynı ünvanla şubesi açıldı. Ayrıca yetiştirdiği öğrenciler ülkenin farklı illerinde sanatlarını icra etmeye devam ettiler. Seher Ayral'ın koleksiyonu 2500'den fazla eserin yer aldığı benzersiz bir içeriğe sahip olup tek tasarım ve butik üretim antika eserlerle birlikte antikadan günümüze uyarlanmış modernize eserlerin ve yine günümüz formlarında üretilmiş çağdaş eserlerin yer aldığı bir kültürel mirastır. Markasının varoluş amacını geleneksel el sanatları alanında sürdürülebilir bir üretim ve değer yaratma modeli ile kültürel mirasa sahip çıkarak gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak olarak belirleyen Seher Ayral, can verdiği eserlerle, yürüttüğü sosyal sorumluluk projeleri ve sergilerle zamansız sanat mottosu ile yürüdüğü bu yolda yürümektedir.